Kayıt. Evet. Yeni bir yayında e, beraberiz. E, konularımız fazla. Bir buçuk hafta araya girdi ama tekrar e, beraber bir araya geldik hocalar. Yoğunluktan geçen hafta bu hafta başı yayın yapamadık maçlarla ilgili. Şimdi gündemi konuşacağız. Hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar. Keyifler yerinde inşallah.
Hoş bulduk hocam. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk. Güzel bir yayın olsun hocam. Şöyle sohbet edelim. E, hem iş dışında bir yandan da YouTube'u götürüyoruz. Yani o derece yoğun bir hayat yaşıyoruz. Ondan dolayı bir arada sarkıyor. Onu da söyleyelim yayın başında. İşte pazartesi günü yapamadık maalesef. Evet hocam. Ee, şimdi herkese tekrar yayının başında iyi yayınlar diyelim. Başlayalım. Hocam konularımız dolu. Aziz Yıldırım başkan adayı oldu geçen e, dün konuşma yaptı. E, Mourinho'nun adı geçti işte hoca olabilir olmayabilir. E, bir de Galatasaray'da işte baş, Fenerbahçe gibi başkan seçimi olacak. En sonunda onu konuşuruz. İlk şeyle başlayalım. Ee, ilk Mourinho ile başlayalım. Daha sonra Aziz Yıldırım'a geçelim. Mourinho'yu belki kısa konuşuruz. Aziz Yıldırım daha uzun sürebilir. Ee, hocam Aziz Yıldırım e, Mourinho'dan bahsetti. Onunla, e, onunla işte transfer görüşmesi gibi değil de e, bir işte arkadaş vasıtası aracılığıyla oturmuşlar, sohbet etmişler iki saat. İşte bu ha, havadan sudan konuşursun ya biraz öyle. Biraz da işte e, Mourinho'nun Türkiye hakkındaki düşüncelerini falan sormuş etmişler. E, hani gel hocam gel bize çalıştır dememiş de şey demiş hani buraya gelirsen e, senin için yeni bir çıkış yeri olur. E, sen hani böyle mücadeleleri, challenge'ları seversin babında düşün. Öyle bir muhabbet geçmiş ama resmi bir teklif yok. E, Mourinho da Konya maçını izlemiş, izledim demiş sadece. Onun haricinde hani kesin bir şey söylememiş. Ha bir birisi bir galiba bir yazar bir maaş telaffuz etti. on iki milyon euroluk bir maaşı var. üç milyon euro da yardımcılarına istediği bir maaş oluyormuş. on beş milyon. Az buz bir rakam değil yani. Şu anda Türkiye'de herhalde bugüne kadar on beş milyon euro alan bir hoca yok değil mi? Tek seferde tazminat almadan. Hatta tazminat alanları bile hesaba kattığında en fazla bildiğim sekiz milyon falan almışlardı. Tazminatıyla birlikte yani kovulan hocalardan. Normal maaşlarını hatırlamıyorum.
Resmi, resmi olarak yok hocam.
Yok değil mi? Ben hatırlamıyorum çünkü öyle.
Gidiş, gidiş gelişlerini sayarsak Abdullah Avcı almıştır.
O olabilir. Tazminatlarla birlikte belki almıştır. <laughs> Onu bilemiyorum. E, Tek seferden yok. Az buz para değil. E, ha Mourinho e, örnek vereyim ben de gelmesini isterim lige e, büyük takımlardan birine. Fenerbahçe olmasa Fenerbahçe olduğum için daha iyi olur. Ama mesela örnek vereyim Galatasaray Beşiktaş'a gelse gelsin derim çünkü sonuçta Mourinho yani hocam. <laughs> Hepimizin yıllardır bildiği adı hoca. E, lige farklılık katar, renk katar. Ama hep şu oluyor işte e, Mourinho gelir bu sefer Mourinho'nun taktiğini oyunu beğenmezler. Hocaya taktik öğretmeye çalışırlar. Baştan mesela onu da söyleyeyim yani maalesef ülkemizde bu da var. Hocalara böyle hocalara şey öğretmeye çalışıyorlar. Ha, ben isterim. Ha, gelmesi kolay mı? Kolay değil. Ee, sonuçta Arabistan'dan gelen çok büyük, yüksek rakamlı teklifi reddetmiş. Oradaki futbol ortamını e, sevmediği için hani Arabistan'da bana göre bir futbol ortamı yok demiş. O da orada muhabbette o da geçmiş. Oraya gitmem gitmem demiş. Zaten gerçi hocanın paraya da ne kadar ihtiyacı var bilmiyorum ama hani en azından buraya gelirse tabii bir rakam te- vermesi lazım. E, Aziz Yıldırım da işte ondan bahsetti. Hani ben gelsem de gelmesem de Mourinho ile ben gelemedim siz anlaşın. Yani yeter ki gelsin.
Buraya hani eğer getirebiliyorsa getirelim. Hatta şey dedi, kazanamasam bile dedi, Mourinho gelse dedi maaşın yarısını ben vereceğim dedi. Onu da söyledi toplantıda. Siz ne düşünüyorsunuz hocam Mourinho ile ilgili? Ardından Aziz Yıldırım'a geçeceğiz. Murat Hoca sen başla.
Cihan Hocam başla istersen. Ben başlıyorum. Tamam peki.
Hadi başla hocam.
Ben, tamam. Ee, yani Önder Özen'in bir videosunu izlemiştim. Diyor ki altın yere düşse de değerini kaybetmez diyor Mourinho ile ilgili. E, tabii bu hemen bu tarz videolar zaten bu tarz şeyler haberler illaki ge- spor, spor basınında yerini bulacaktır ama Mourinho'nun yeri bizim ligimiz değil yani bence. E, gelmesini ister mi? Tamam isterim bir spor sever olarak bir, bir Mourinho'yu da seven biri olarak ama bize gelmesine gerek yok. Yani bizim kendi Mourinho'larımızı çıkarmamız lazım. Kendi yani tabii Mourinho kolay değil ya. Bu Villas-Boas bile çıkaramamışken yani daha hı, Mourinho'yla e, yarışabilecek birini çıkarabilmek kariyer olarak kolay değil. Ama bence gelmesine gerek yok. Ha, Fenerbahçe bu kadar kötü durumda mıdır? Evet, Fenerbahçe bu kadar kötü durumdadır yani. Hani tarihin belki de en winner hocalarından birine gitmek işte şampiyonluk için ya sen gel işte yaparsın falan böyle işte dost meclisinde ya hani böyle bir konuşma geçirmesi Mourinho'nun bir şampiyonluk vaadi e, pardon bir seçim vaadine dön- dönmesi falan yani gerek yok yani bence. E, bu buna buna paralel olarak da seçimle ilgili hemen çok kısa şunu söyleyeyim. Oradan Can Hoca'ya aktarayım. Ortada bir Türk futbolunu düşünün. Bir tahterevalli gibi bir şey. Bir tarafta işte Ali Koç, bir tarafta şey Aziz Yıldırım. Nereye gidersen git bir dengeyi sağlayamıyorsun. Böyle e, yani Fenerbahçe camiasında başka güçlü bir figür yok mudur acaba? Yani bu illa ikisinden birine mi gitmek zorunda yani? E bunu denedi yirmi yıl. Yani bir şey elde etmedi. Türk futbolda bir şey elde edemedi. Ha, tamam illaki başarıları oldu. O- Yani kulüpler, tesisler o anlamda Aziz Yıldırım çok başarılı zamanla geçirdi. Basketbol konusunda falan orada iyi, iyi dönemler geçirdi ama ya bunu gördük işte yani gitsin diye adamın neredeyse yani evin e, yani ne protestolar yapıldı adam gitsin diye. Şimdi Ali Koç geldi o, o gitsin diye aynı şey yapılıyor. Ya bunu izledik abi. Hani bu filmi gördük bir daha gerek yok yani diyorum. Başka bir şey daha söyleyecek çok şey var ama arkadaşlara söyleyelim sözü.
Cihan Hocam.
Hocam Mourinho çok büyük bir isim. Yani ben çok isterim gelsin. Keşke öyle bir şey olsa. Ee, ama Murat Hocama şu noktada katılıyorum. O klasmanda bir hoca. Şimdi Mourinho'nun parayla ilgili bir derdi yok. Ee, Mourinho'nun artık kendi klasmanına uygun takımlar arayacağını düşünüyorum ben. İşin P R kısmı var. Ee, son dönemlerini birazcık da kötü geçirmiş bir Mourinho var. İşte Roma'da. Ee, o yüzden o P R kısmı için birazcık daha hareket edeceğini düşünüyorum. Elit liglerde e, görev yapmak isteyecektir büyük ihtimalle muhtemelen. Ha, Türkiye'ye gelmesi çok mu uzak? Değil tabii ki ama e, buranın birinci, ikinci, üçüncü tercihi olacağını düşünmüyorum açıkçası. Keşke olsa. E, ben çok isterim. Gerçekten yani bunu e, tüm kalbimle söylüyorum. Yani Galatasaraylı olarak söylüyorum. Fenerbahçe'de olsa keşke gelse yani. Bizim için de çünkü Türk futbolu için de çok büyük bir marka değeri olur eğer gelirse. Ee, şeye falan çok şaşırmadım ben. Hani çok böyle haber oldu ama işte Konya maçını izlemiş falan filan. E, ben burada da yayında da sürekli söylüyorum zaten. Bizim ligimiz takip edilen bir lig. Bunun biz kendi ülkemizde maalesef kendi spor basınımız veya kendi medyamız e, bizim ligimizi sürekli böyle yerden yere vurmaya <laughs> çalıştığı için. E, ama aslında öyle değil. E, Avrupa'da da gelişmiş ülkelerde de futbol anlamında e, sıklıkla takip edilen bir lig. Fransa'da e, Premier Lig'den sonra en çok izlenen liglerden bir tanesi Türkiye Süper Ligi. O yüzden çok şaşırmıyorum yani işte Mourinho Fenerbahçe Konyaspor maçını izlemiş, izliyordur yani. <laughs> Buna çok şaşırmıyorum. Ben şu an ben şu an sizinle o işte e, şey yaparken burada yayındayken arka planda Almeria Barcelona maçını izliyorum.
Hocam
Hocam e,
Bu nasıl, bu nasıl olağan bir durumsa e, orada da aynı durum söz konusu şu an.
hocam arkadan bir arada bir ses gidip geliyor. E, acaba e, telefonlardan mı yoksa televizyon sesi mi açık bilemiyorum ama bazen böyle gelip gidiyor.
Benden değil. Benden değil hocam.
bir de şöyle bir şey olmuş olabilir Cihan Hocam. Yani belki görüşme gerçekten olumlu e, yöne doğru ilerlemiştir. E, bir son maçınızı izleyin belki, yani belki maçtan önce e, belki maçtan önce görüşüldü. Belki maça yakın görüşüldü Mourinho ile ilgili. Abi bir maçı izleyin bir olmuş. Sonuçta stada gelip de izlemedi yani Mourinho da yani.
Şu, bak şu olabilir. Şu şekilde olabilir. Yani Aziz Yıldırım bu başkanlığı alır. Bilmiyorum yani alır mı? Tam emin değilim ama Aziz Yıldırım bu başkanlığı alır. Kendisine bir plan proje çizer. Der ki benim işte önümde üç yıllık süreçte böyle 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 planlarım var. Türkiye'de şunları yapmak istiyorum. Avrupa'da bunları yapmak istiyorum. Futbolcu şunları getirmek istiyorum. Şu kalitede oynamak istiyorum gibi.
E, bir projeyle giderse Mourinho'ya belki ikna edebilir. Aziz Yıldırım'ın böyle bir ikna kabiliyeti de var. Bu şekilde olur en fazla.
Muhakkak.
Bu şekilde olabilir. Yani ben sana on beş değil de yirmi vereyim gelle Mourinho'yu getiremezsin. Bu bir gerçek.
Sana katılıyorum. Katılıyorum.
Adamın çünkü parayla parayla bir derdi yok. E, ama böyle bir projeyle gidersin. Mourinho'nun da o an böyle bir boşluğuna gelir. Getirirsin. E, yapabilirsin yani. Bu imkansız demiyorum. Mourinho kesinlikle gelmez demiyorum. Ama çok zor bir ihtimal diyorum yani.
Evet.
Türkiye'nin ilk üç tercihi dahi olmayacağını düşünüyorum ben. Yani Mourinho'nun şu an e, sadece bizim için büyük bir hoca değil Mourinho. Şu an Avrupa'da her kulüp ister Mourinho'yu. Ya bugün Real Madrid'in başına gitse Real Madrid taraftarının çok büyük bir kısmını bile heyecanlandırır. Ki yönetti zaten de Real Madrid'i. Ee, o yüzden şey değil. Mourinho'nun isminin geçmiş olması da çok güzel bu arada. Yani bu Avrupa basınında da yer aldı. Bugün bir Conte adı geçti. Ali Koç. Ali Koç'un da şeyi oymuş galiba. Ee, Conte olabilir mesela. Conte o da çok büyük hoca bu arada. Ee, küçümsemek için söylemiyorum ama marka değeri anlamında bir Mourinho değil.
Sana katılıyorum.
Ee, Conte'nin de Türkiye'ye gelmesi o da büyük bir iş olur. Ee, gelmesi daha da büyük bir ihtimal tabii Mourinho'ya göre. Ee, o da büyük bir marka olur. Ee, ben de Murat Hocam gibi düşünüyorum bu arada. Ben de yerli bir hocadan yanayım her zaman. Hep burada aynı şeyleri söylüyoruz zaten ama e, ben de yerli bir hocadan yanayım. Ama Fenerbahçe bu aşamada birazcık artık bu tarz şeyleri de böyle taraftarın gönlünü almak adına da e, bu tarz girişimlerde bulunacaktır tabii ki de muhakkak. Yani Aziz Yıldırım da gelse, Ali Koç da devam edilse e, bu tarz şeyler olacaktır büyük ihtimalle. Taraftarın gönlünü almak adına.
Güneş Hocam.
Yani Mourinho sizin de aklınızda çok önemli bir hoca. İkon, chosen one. Ondan sonra artık her şey söylenebilir.
Special One.
Ondan sonra ben de aynı şekilde hocalarıma katılıyorum. Gelirse inanılmaz bir marka değeri Türkiye için, Türkiye'nin izlenilebilirliği için çok büyük bir artış olur. Ama yani şöyle bir durum var. Mourinho'nun ben dördüncü haftadan sonra İsmail Kartal derecesine indirileceğini düşünüyorum.
Olmama ihtimali.
Yani dördüncü hafta kovup Aykut Kocaman getirilebilir. Maalesef biz böyle bir ülkeyiz ve hiçbir şey değişmez.
İhtimal dahilinde hocam. Maalesef işte. <laughs>
Ki Mourinho teknik, taktik becerisi yüksek olan bir adam. Yani e, çok daha fazla hücum futbolunu tercih eden bir teknik direktör Türkiye'de daha başarılı olabilir.
Mourinho gelip buraya atıyorum Beşiktaş maçında dengeli bir oyun düşünürken, planlarken ondan sonra biri çıkıp oradan hoca böyle top mu oynatılır ya diyebilir Mourinho'ya. Maalesef bizim ülkemiz böyle bir ülke. Ha, tabii yapacak bir şey yok. Sıcakkanlı insanlarız. Ondan sonra farklı futbol kültürü. Ondan sonra bak yani Mourinho'yu getirirken bence Mourinho'nun e, planlarını bir konuşmak lazım. Yok işte Aziz Yıldırım konuşabilir. Ondan sonra Konyaspor maçını izleyebilir. Cihan Hocam da dediği gibi izlenebilirtesi yüksek olan bir lig bizim ligimiz. Ama bir ülkenin bir takımın maçını izlemekle gelip orada o takımın başına getirmek Mourinho gibi bir karakteri ki Mourinho biraz da doğal olarak kariyeri itibariyle de kibirli bir hoca. Yani adamın biri çıkıp atıyorum A kişisi işte hoca neden sol beki ileri almadan oraya gel sen oynat o zaman der yani.
<laughs> Bak denir.
Ki adam haklı. Yani ha bunları görmek istemez miyiz? İsteriz gerçekten. Ben de çok isterim.
Hocam rating, reaksiyon.
Yani inanılmaz.
Hocam bu arada bunlar kesin yaşanır. Bak kesin yaşanır çünkü Mourinho bile olsa elinde bir sihirli değnek yok. Yani adamın bir süreci olacak. Belki sıkıntılı bir dönem de olacak. Ee, bizim tez canlılığımızdan kaynaklı çok erken eleştirilmeye de başlanabilir yani. Mourinho Mourinho dediniz, Borinho çıktı. Şimdiden manşetleri söyleyeyim size yani.
Tabii. Dördüncü İsmail Kartal dönemi, altıncı Aykut Kocaman dönemi ondan sonra falan yani.
Aynen.
Bunlar
Ama yine de inşallah gelir. Keşke gelse yani. Ben isterim.
keşke gelse çok büyük katkısı olur. Hepimiz aynı fikirdeyiz.
Ben de
Renk, bir defa renk katar.
Bir de Okan Hoca'ya rakip lazım hocam.
hocam e, sana
Ancak kendi kalibresinde yani.
doğru hocam sana katılıyorum. E, yani şu an mesela ha, Mourinho örnek veriyorum Okan'a göre güzel bir rekabeti olur. Ama mesela burada siz örnek vereyim işte hocaya verilecek tek lig, lig maç e, sezon içinde yaşanacakları direkt örneklediniz zaten. E, ki Mourinho da huy olarak aslında buraya uygun biraz karakter olarak. O da onlara laf söyler. İşte çıkar medyayla şey yapar. Hoca bunları yapıyor. Saha içinde de yapıyor biliyorsun. E, bu bir şey yaratır. E, etkileşim yaratır saha dışında. Ama e, tabii şimdi Aziz Yıldırım buradan ben de Aziz Yıldırım'a geçerken bağlayarak geçeyim. Mesela Aziz Yıldırım şey dedi. E, sordular vaatleriniz ne? İşte ne planlıyorsunuz? İşte birisi Şampiyonlar Ligi'nde ne düşünüyorsunuz falan diye sordu. Hayır dedi. Ben dedi şu an dedi sadece lig şampiyonluğunu düşünüyorum. Hani lig benim ilk hedefim o.
E, borcu da kapatmak değil. Sadece bankalar bankalar olan borçla ilgili bir planım var. Bir de lig şampiyonu. Bunun haricinde bir hedefim yok dedi. Mourinho örnek vereyim sadece lig şampiyonluğunu örnek vereyim kani olup gelir mi? Bu da biraz önemli bir kriterdir hoca için. Hani kulüp çıkıp Aziz Yıldırım görüşünde bizim için önemli olan bu. Mesela ben Avrupa'yı da o kadar dert etmiyorum. Bana sadece lig şampiyonluğunu al dese Mourinho mesela bunu kendisi için yeterli bir şey görür mü? Tabii bu da önemli bir şey. Siz orada bahsettiğinizle ilgili söylüyorum. Ekleme yapayım dedim. Ee, ha, şey de tekrar söyleyeyim. on beş milyon euro konuşuldu. Muhabbeti döndü. Tabii bu net rakam değil. Sadece bu böyle bir şey oldu. on iki milyon euro kendisi için, üç milyon euro da yardımcıları için istenil, isteyebileceğini söylediler. E, bu hani şimdi on beş milyon euro da açıkçası Türkiye gerçeklerinde kolay bir para değil. Hani her ne kadar tamam Fenerbahçe verir, Galatasaray verir dersin böyle paraları belki ama o az buz bir para değil yani on beş milyon euro baktığında, kura çevirdiğinde onu. E bilemiyorum. Bakalım hocam göreceğiz. E, yani Aziz Yıldırım şey bile dedi işte yani kazanamazsam getir gene yarısını ben vereceğim dedi. O derece çok istiyor demek ki Mourinho'yu ki. Gelirse uğraşır belki getirmeye.
Hocam o on beşi on beşi bana versin, ben üç sene üst üste şampiyon yaparım Fener'i.
Hocam bak <laughs> sana katılıyorum.
Daha iddialıyım.
İşte e, şey de böyle toplantısı da güzel geçti bu arada. Ben de izledim. Bu sefer daha böyle artık biraz böyle durulmuş, e, biraz daha böyle güzel bir neşeli toplantı geçmiş. Mesela e, o toplantıda örnek vereyim e, gazeteciler bir şey soruyor. Onlara şaka yapıyor arada bir. Ondan sonra konuya giriyor. Böyle bir gülüyor. Böyle bir şey geçmiş, eğlenceli geçmiş toplantısı da. Ama şey var yani böyle e, istek var fakat şunu da sezdim biraz. Aslında normalde sanki olmayacak gibiydi ama bakmış aday çıkmıyor herhalde. E, kimse topa girmiyor. Herhalde ondan dolayı kendisi mecbur topa girmek zorunda kalmış ama hani isteksiz de değil yani. Yine ama diyor üç sene yaparım daha da artık bırakırım sonra diyor. E, Murat Hoca'ya da şurada katılıyorum. Maalesef bir döngü olmuş hocam. Ali Koç ve Aziz Yıldırım dışında gerçekten e, aday çıkmıyor herhalde. Saadettin Saran geri çekildi. E, bundan sonra da o zaman bence aday olmasın. E, geri çekildiyse yani bu sen niye göz alamadı bilmiyorum artık. E, diğer zaten büyük işte iş adamları, yönetim kurulundan olan kişiler de adaylığa topa girmemiş. E, mecbur artık Aziz Yıldırım'a kaldı sahne Ali Koç'a karşı. Ha burada ne olur inanın ben de seçimde hocam kestiremiyorum hangisini kazanacağını. Yani o bir çekişme olacak belli ki seçimde. Ali Koç şimdi işte hocam sen söylediğin Conte'den bahsettin. Pioli ile Zidane'ın bir adı geçti de yani Zidane artık saymıyorum. Zidane şey yapmaz buraya yani teklif yapmaya bence Zidane'a gerek yok. Gelmez buraya. <laughs> Hiç yani hiç düşünmez yani. Pioli'nin adı geçti bir de Silvio Pioli, Pioli'nin Conte'nin adı geçti. Ali Koç şimdi tabii onun üstüne bir hedef koyması lazım. Mourinho'yu söyleyince Aziz Yıldırım o da karşısına güçlü birini söyleyecek ama ee, bu tabii şeyler
Ben bir Klopp, ben, ben bir Klopp falan bekliyordum ama.
hocam büyük ihtimal Pioli ya da herhalde Conte ikisinden birinin adını an- anlayacak ama o şey için işte Mourinho'yu söylediği için Aziz Yıldırım.
E, bakalım seçim sonucunu dediğim gibi ben de kestiremiyorum hocam ama Aziz Yıldırım herhalde biraz daha taraftar bu Ali Koç'un şu altı senesinden sonra sanki İbre biraz Aziz Yıldırım'a yakın gibi duruyor.
Hocam seçimi seçimi taraftar yapmıyor işte. Orada öyle bir sorun var.
Ku- Evet, fazla kırk bine yakın e, üye var oy kullanacak ama kırk binin hepsi kullanmaz tahminimce. yirmi beş otuz bin bandında bir oy daha oy kullanan olur. E, ama Aziz Yıldırım'a sanki biraz İbre yakın gibi şu şeyden sonra tabii bilemiyorum. Çok az böyle biraz ona böyle bir şey bir vardır. Kayış.
Yani içeride içeride dönen kulisleri bilmiyoruz şimdi. Şu an bir sıkıntılı bir dönem var, karışık bir dönem var orada tabii.
Tabii tabii tabii.
Ali Koç'un da belli bir dönemden gelen, süre gelen işte yanındaki o ekipleri geliştirmekle ilgili, kendine çevirmekle ilgili çalışmaları oldu. Ee, şimdi arkada kulisler dönecektir muhakkak. Adamcılıklar başlayacaktır. Ee, ben Aziz Yıldırım'ın kazanacağını düşünüyorum ben de ama e, tam da emin olamıyorum tabii. Yani şu anki durumda taraftarla sorsan herkes Aziz Yıldırım der tahminimce. Ama e, tam kestiremiyorum dediğim gibi bence de.
Ben bir şey ekleyeyim. Şimdi bu taraftarın aynısı ondan altı sene önce Aziz Yıldırım'ı e, kovalayarak gönderdi. İşte şimdi aynı şey Ali Koç için belki de olacak. Ve gerçekten mesela bir Fenerbahçe kulübünde bir futbol aklının en üst seviyede yönetimin olmamasının en açık seçeneği. Ya Mourinho bu işi yapabilecek bir adam. Yani seçeneği senin rakibin, yani bunu dürüstçe bir şekilde söylendiğini düşünüyorum. Tamamen hani ortalığı gazlamak için adını söylendiğini düşünmüyorum. Ben kaybetsem bile bakın bu bu adam sonuçta otuz yıldır bu işin içerisinde. Yeri gelmiş bu kulüp için hapis yatmış. Bu adam senin rakibin doğru tercihin Mourinho olduğunu düşünüyorsa sen de otur düşün. Çık açıklama yap. De ki tamam Mourinho konusunda biz de düşündük falan filan. Mourinho e, bizim seçeneğimiz, bizim gitmemiz gereken adam deyip buna oturur cevap verirsin. Yok Conte'siydi. Hocam senin için demiyorum. Yok Conte'siydi, yok Pioli'siydi. Başka birinin arama yoluna gitmezsin yani. Hani ama bu, bu da yok yani adamlarda. Yani bu arada benim görüşüme göre Conte Mourinho'dan daha zor bir adam çalışmak konusunda. Gelecek buraya üç beş iki deneyecek. Başka bir şeyler deneyecek. Ondan sonra yine Fenerbahçe taraftarı anlamayacak bir şey. Türk futbolu eleştirecek.
Conte, Conte ve başkan seçiminde Conte yollayabilirsin ama Mourinho ve başkan geriliminde Mourinho'yu yollayamayabilirsin. Ha, Mourinho'yu o kontratla yolladığın zaman tamam Fenerbahçe kulübü zaten belli bir seviye borcu var falan filan da yani, yani o resmi rakamlarla Mourinho'nun bugüne kadar yani belki yetmiş seksen milyon pound'a yakın adamın sadece tazminatı var yani aldığı maaşı geçiyorum. yetmiş seksen milyon yakın sadece tazminatı var herifin yani. Kulüpten sözleşme fesinde, fesinde gitti. Yani e, tamam bu Roma'da Roma'da en son
Hocam o zaten o zaten Abram Abramovich Chelsea döneminde o dünyalığını yaptı zaten. Paraya ihtiyacı yok yani.
ya para ihtiyacı yok meselesinden ziyade hani sonuçta her şeyin bir bedeli var. Tamam en son e, internette gördüğüm rakamlar Roma'da üç milyon pound işte üç milyon euroya yakın bir fesih bedeli tarzı bir şey almış. Tamam yine Fenerbahçe'nin de ona benzer bir şeyler olabilir. Belki adam almam, yani almayacak da olabilir. Sonuçta bizim ligimiz ve insanımız çok sıcak bir e, karşılama oluyor. E, bunun bir örneği geldi işte. Mancini geldi işte fesih parasını bıraktı gitti. Bunlar yaşanacak diye şeyler değil. Yani yaşanmayacak şeyler değil. Bunlar olabiliyor. Netice itibariyle ben e, seçimin ortada olduğunu düşünüyorum ama yani Mourinho ile çalışmak gibi bir seçeneğin varsa başka bir adaya gidilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Getirebilmek en ufak bir ihtimalim varsa bunun ko- kovalanması gerektiğini düşünüyorum ama seçenek de Mourinho'nun olmadığını düşünüyorum. Hani Mourinho'da karar verdin okey, Mourinho'yu bir şekilde getirmeye çalışırsın. Ama ben doğru seçeneğin Mourinho olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde bir bakış açısıyla Fenerbahçe'nin hadi bir sene bir sene şampiyon olsun. Ne oldu? on sene sonra da onda, onda bir yaptın, dördüncü yıldız taktın, bitti gitti mi yani? Sürdürülebilir olarak neyi düşünüyorsun yani?
Hocam e, son altı dakikamız var.
Bu arada sade, ka- kaç dakika?
Kısa kısa buyurun. altı dakikamız var.
Ben son hemen bir şey söyleyeyim seçimle ilgili. Hemen e, bırak, bırakayım onu sonra. Saadettin Saran konusunda da daha önce de bu yaşanmıştı.
Tutalım hocam.
Aday, aday olacağım, edeceğim falan filan. Yani Saadettin Saran'ın yetiştirilişi olsun ya da ne bileyim görmüş olduğu kültür biliyorsun Amerikalı bir anne falan hani ben kulüp ve gerçekten hizmet edebilecek bir insan. Belki bu şu an bir Aziz Yıldırım Ali Koç dava e, kavgasının arasına girmeyi istememiş olabilir. Ama muhakkak bence ileride bir gün başkan olarak görece göreceğiz kendisini.
Saadettin Saran'a buradan bir önerim var. Çok parası var. Çok zengin. Amerika'da omurga nakli yapıyorlarmış. Kendine bir omurga alsın.
Of hocam yine bir yayında şey yaptın ya var ya.
Ben çok ciddiyim. Ben yani bak ben çok severdim Saadettin Saran'ı.
Konu
Son dönemde gördüğüm en büyük omurgasızlıklardan biri yani.
Cihan hocam burada konuyu alıyorum. <laughs> Yine bir yayında <laughs> çok geçen birkaç yayında da yaptım.
<laughs>
Hani şey çok kısa kısa beş dakika kaldı. Galatasaray başkan seçimiyle ilgili birer dakika yorumunuzu rica ediyorum hocalar. beş dakika var. Daha o, o kadar şu an gerilmedi ortam orada. Sadece hemen yorumunuzu rica ediyorum.
Ya orada orada bir gerginlik yok zaten. Ee, sürpriz de olacağını düşünmüyorum. Ee, Dursun Özbek'le devam eder. Yani o normal şu an. Sınıf, sınıf başkanlığı seçimi gibi o kadar yani çok gündemi bile meşgul etmeyecek bir şey o şu an bence. Dursun Özbek'le devam edilecektir yani. Aksi bir durum şu an mümkün değil.
Güneş Hoca sen? Dursun, Cihan Hocam Dursun Özbek diyor. Cihan, Güneş Hoca sen?
Dursun başkan dursun diyorum.
<laughs>
Gayet iyi idare ediyor. Erden Timur'u da istiyoruz tabii ki. Sıkıntıları varmış ama
Biraz ekonomik sıkıntıları var kendi şirketiyle ilgili, doğru.
dursun diyoruz.
Murat Hoca sen?
Benim bu konuda bu konuda bilmiyorum. Yani e, Dursun Başkan ilk seçimde, yani ikincisine gelirken ilk işte ilkinde neleri yanlış yaptığını söyledi. Toplantıda bunu geçirdi. Gayet de başarılı bir ikinci başkanlık dönemi geçiriyor ve sözünü de tuttu. İşte yüzüncü yıl kadrosu kuracağız, şampiyon yapacağız falan filan hep. Ama Erden Timur'la arasında yaşanmış olan bir anlaşmazlık, işte e, stadın oradaki tesislerle ilgili yapılması gerekenler falan, o konuda tabii ki bunlar olacak şeylerdir ama sanırsam Dursun Özbek kazandığı takdirde de yine Sportif A Ş'de Erden Timur ol- olacak ama diğer türlü Süheyl Batur geldiği zaman işte Ünal Aysal falan konuşuluyor, Drogba'lar falan isim falan geçiyor. Yani şu an Galatasaray'ın yapması gereken tek şey yirmi yıldır işte bunu sürekli yaptığı bir şekilde kendi ayağına sıkmaması. Yani o gitsin bu gitsin işte yani bir sürdürülebilir bir şey sağlaması lazım Galatasaray. En azından bir kulüp bunu kurtarsın da belki bir diğer kulüplere örnek olur yani.
Ben şöyle bir şey ekleyeceğim. Bu değil ama bir sonraki başkanlık seçiminde Galatasaray'ın başkanı Erden Timur olacağını düşünüyorum. Ben de öyle söyleyeyim. Bu seçimde değil ama bir sonrakinde yüksek, hatta şimdiden söylüyorum yani büyük ihtimal Erden Timur olacak. Bir sonraki başkan. Bu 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 seçim bu üç sene sonunda oluyor değil mi? üç senede bir. Bir dahakinde Erden Timur olacak.
Ben, ben düşünmüyorum.
Ben düşünüyorum hocam.
Ben de düşünmüyorum.
Bence de o topa girmez.
Ben düşünüyorum hocam. Bu yayını, bu yayını, bu yayını tutalım. O üç sene sonra <laughs> şey yaparız.
Ben arka planda kalmayı tercih edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Kendine e, ön plana atmayı düşün. Öyle bir karakteri yok gibi duruyor sanki.
Belli olmaz hocam.
Bence de. O topa girmez.
Bence de.
Düşüncem o yönde hocam. Bakalım. O zaman bu yayını bir saklayalım. O gün geldiğinde şey yaparız. Yaparız buradan.
Ya
Şeyin John Malkovich'in filmi var. Çekmişler, yüz yıl sonra yayınlanacak onun gibi. Bizim burada öyle.
onun gibi. <laughs>
üç yıl sonraki şeyde mi, seçimde mi yayınlanıyor?
Evet hocam, orada da şey yaparız, paylaşırız. <laughs> Hangi, şimdi üçünüz öyle dediniz, ben böyle bakalım kim haklı çıkacak.
Bakalım.
Bakayım kaç dakika kalmış hocam. Son bir buçuk dakika. Ee, ha dün bir de şeye çok güldüm ya. Bir tane bitmedi, onu da söyleyeyim de. <laughs> Ya bu bahsetmeden geçmek istemiyorum. O neydi o, bir tane gazeteci vardı. Süleyman bir şeydi. Soy ismini unuttum. Süleyman mıydı? Sezgin Gelmez mi?
Atçı.
Atçı dedi.
Evet, Atçı dedi Aziz Yıldırım.
<laughs> Atçı. Atçı bu atçı. Dün ama izlerken bayağı yani bazı yerlerde ben de güldüm ya. Böyle makara şeyi geçmiş yani. <laughs> Şey,
Yani Ali Koç'un Ali Koç'un o gerginliğinden sonra e, şey olmuş.
evet, biraz böyle
Fenerbahçe camiasının içi böyle bir, biraz tatlı tabii.
rahatlatmış biraz ortamı. Futbol camiasını da rahatlatmış. Dün Twitter'da yorumlar genellikle olumluydu Aziz Yıldırım'a karşı. Bütün takım takım taraftarı.
Ama ama yaşlanmış yaşlanmış Aziz Yıldırım.
Evet hocam, yaşı yetmiş iki olmuş ya. Vallahi artık şey olmuş. <laughs>
Murat Hocam kadar olmuş yani.
O iyice çökmüş adam, çöktü. Kıbrıs'a kendine gel, saç ekti.
Eyvallah. Eyvallah hocam.
İyi, hocalar ağzınıza sağlık.
Yani teşekkürler hocam.
Bir yayın daha sonuna geldik.
Anladım.
Güle güle güzel bir yayın oldu bu sefer. Hızlı oldu ama güzel tatlı bir yayın oldu. Hafta sonu e, derbi yayını yapacağız. Maç önü maç sonu inşallah, onu da söyleyelim. İnşallah izlenmelerin artması dileğiyle.
Canlı yayın.
Görüşmek üzere diyorum hocam.
Görüşmek üzere hocam.